Verin abi. Ver ver.
Dolduralım, fazla fukaraya ulaştıralım bunları.
Şu an üç kalem koymuş oldum.
Heh, üç kalem daha eksikler var. Al tabii, al tabii esne.
Tamam, tamam.
Var mı? Gaziantep'te Umut Kervanı olarak biliyorsunuz her yıl yaptığımız gibi Ramazan'dan önce üç aylar girerken üç ayların çalışmasını yapıyoruz. Dolayısıyla ihtiyaç sahibi olan ailelere üç aylar içerisinde gıda kolilerimizi ulaştırmak üzere çalışmamızı yapmıştık. Ramazan ayıyla beraber çalışmalarımızı, bütün hazırlıklarımızı yapmışız. Allah nasip ederse Ramazan'ın girişiyle beraber yine daha önceden tespit etmiş olduğumuz ihtiyaç sahibi ailelere gıda kolilerimizi ulaştıracağız. Ramazan ayında biliyorsunuz hakikaten talepler çoğalıyor, istekler çoğalıyor. Ee, mağdur ailelerin sayısı artıyor, ihtiyaç sahibi ailelerin sayısı artıyor. Dolayısıyla hem bizim tespit ettiğimiz aileler hem de kendilerinin özellikle bizim dernek binamıza müracaat ettiği eden ailelerin sayısı gayet fazladır. Dolayısıyla biz de bizlere e, hayır sahiplerinin bize ulaştırmış olduğu yardım kolilerini Allah nasip ederse inşallah Ramazan'ın girişiyle beraber yine ihtiyaç sahiplerine ulaştıracağız. Burada tabii Umut Kervanı bir köprüdür. Umut Kervanı bu işlere bir vesile oluyor. Asıl hayrın sahipleri hayır yapan hayır sahiplerimizdir. Allah onlardan razı olsun. Bu Ramazan'da da hakikaten e, ihtiyaç sahiplerine umut olalım diye e, e, hayır sahiplerimize bir çağrıda bulunuyoruz. Diyoruz ki gelin iftar sofralarına beraber konuk olalım. Hakikaten e, yardımlarımızı birebir beraber sizlerle beraber ihtiyaç sahibi olan ailelerin evlerine e, ulaştıralım diye onlara da böyle bir talepte bulunuyoruz. Yine hayır sahiplerimize diyoruz ki Allah sizlerden razı olsun. Sizler olmasaydınız, hayırlarınızı sizler Umut Kervanı'na ulaştırmamış olsaydınız, biz Umut Kervanı olarak ihtiyaç sahibi olan ailelere ulaşmamız mümkün değildi. Sizlerin vesilesiyle bizler ihtiyaç sahibi olan ailelere yardımlarınızı ulaştırıyoruz. Biz bir köprüyüz. Asıl hayrın sahibi sizlersiniz. Bizler bu işe bir vesile olmaya çalışıyoruz. Peygamber Aleyhisselam'ın buyurduğu gibi hayra vesile olan da bu hayrı işlemiş gibidir. İnşallah biz de Umut Kervanı olarak bu e, ihtiyaç sahiplerine, e, ihtiyaç sahipleri için bir yap, e, çalışmayı yapmaya gayret ediyoruz. Bunun için de yine e, tekrar ediyorum, hayır sahipleri bu Ramazan'da da inşallah Umut Kervanı unutmadan, Umut Kervanı'na destek olmada, Umut Kervanı'na yardımcı olmada eğer bize ulaşırlarsa biz de onların hayırlarını ihtiyaç sahiplerine inşallah Ramazan'da ulaştıracağız. İftar sofralarına ulaştıracağız. Onlar da e, ihtiyaç sahipleri kendi e, iftarlarını hayır sahiplerimizin göndermiş olduğu gıdalarla, gıda kolilerle inşallah kendi açlarını e, Kendi e, iftarlarını onlarla açacaklar. Allah şimdiden hayır sahiplerimizin hayırlarını kabul eylesin. Rabbim Ramazan'ı hayırla yad etmeyi nasip eylesin. Rabbim cümlemize hayırlı bayramları, yet, bayramlara yetişmeyi nasip eylesin diyoruz. Hedefimiz yüksektir. Şimdi her yıl e, bir e, sayı hedefliyoruz. Bu arada şunu hatırlatayım. Hakikaten ihtiyaç sahiplerinin e, sayısı çoktur. Dolayısıyla bu, bu ekonomik krizde de biliyorsunuz zamların gelmesi, ekonomik bir kriz hakikaten e, mağdur e, gittikçe mağduriyeti arttırıyor. Dolayısıyla bizim bu konuyla ilgili özellikle tespit ettiğimiz aileler içerisinde başta da söylediğim, her zaman söylediğim gibi ihtiyaç sahibi olan dul, yetim, öksüz ailelere başta olmak suretiyle ihtiyaç sahibi olan, sahibi olan ailelerin sayısı yüksektir. Tabii bunun şimdi gün be gün sayı değişiyor. Bize e, müracaatlar çoğalıyor. Her yıl, her yıl, her Ramazan hakikaten sayımız ikiye katlanıyor. Yani şu anda bizim hedefimiz diyoruz ki iki bin aileye ulaşalım. Ama bazen bakıyor daha fazla sayılar geliyor. Daha e, sayılar artıyor. Fakat bunların hepsine ulaşmamız mümkün mü? Değil. Bize yardımcı olan hayır sahiplerinin e, desteği kadar biz ancak ihtiyaç sahiplerine ulaşırız. E, elbette Umut Kervanı her yıl bu çalışmayı yapıyor. Zaten yıl boyunca on iki ay boyunca aynı çalışma içerisindeyiz. E, sürekli imkanımız el verdikçe ay be ay baktığımız aileler, yardımcı olduğumuz aileler var. Ramazan geldiği zaman Ramazan'da bütün e, ihtiyaç sahiplerinin gözü hakikaten bizlere, yani hayır sahiplerine, yani Umut Kervanı'na çevriliyor ki bekliyorlar gelseydi e, Umut Kervanı'ndan bir koli gelse de iftarımızı onunla yapsak, onunla açsak diye e, bekleyenler var. İnşallah Rahman bu e, Ramazan'da da Allah nasip ederse e, ihtiyaç sahiplerine bu şekilde ulaşmayı, yardım kollarını ulaştırmayı hedefliyoruz.